Türkiye'nin geleceği olan gençlerimizin, çocuklarımızın eğitimi konusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın garabetleri devam etmektedir. Maalesef ve bugün maalesef yayınlanan ders kitaplarının nitelikleri yönetmeliğinde, Milli Eğitim Bakanlığı Ders Kitapları ve Eğitim Araçları Yönetmeliğinde daha önce yer alan şu hususlar çıkartılmıştır. Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçlarından belirtilen Atatürk İnkılap ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren, ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan bir birey olarak anayasada belirtilen diğer hususlar olarak bundan niye gocunuyorsun? Yani bu çocuklarımızın, milletimizin milli, ahlaki, insani, manevi, kültürel değerlerini benimseyen, koruyan, geliştiren, ailesini, vatanını, milletini seven, yüceltmeye çalışan, insan haklarına, anayasanın başlangıcındaki temel ilkelere dayanan, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen bir insan olarak yetiştirilmesinden niye rahatsızlık duyuyorsunuz? Bu milletin milli ahlaki değer ve yargılarının öğretilmesi niye rahatsızlık doğuruyor? Milli Eğitim Bakanı Cumhuriyet ilkesinin zayıfladığını ifade ederken daha önceki yazılarında milliyetçilik ilkesinin artık kullanılamayacağını, milliyetçilik ilkesini dışlayan bir görüş açısını bugün maalesef Milli Eğitimle ilgili ders kitapları yönetmeliğinde de zihninin arkasındaki gizli amaç ve hedeflerini artık gizli de değil açık ortaya koymak amacıyla bu değişikliği yapıyor. Niye yapıyorsun bu değişikliği? Böyle bir yaklaşım bir zihniyetin deşifresidir. Bu zihniyet aslında kimliksiz bir millet, kimliği alt üst edilmiş bir millet, milletsiz bir vatan, vatansız bir coğrafyayı hedefleyen Türkiye'lik safsatası adı altında bu milletin milli duruşunu göz ardı eden, milli ve manevi değerlerin içini boşaltan ve yozlaştıran tipik bir siyasi davranıştır. Bu coğrafyada Amerikan barışı adı altında kan gövdeyi götürüyor.
Kan, gözyaşı ve çatışmadan başka bir şey yok. Ve bugün geldiğimiz bu noktada Hillary Clinton öyle bir noktaya getiriyor ki özgürleşmesine yol açtığımız bir ülkede nasıl bunlar oluyor? Peki Irak'ı da özgürleştirecektiniz. Ne oldu? Suriye'yi de Özgür Suriye Ordusu diye Suriye'yi de özgürleştirmeye çalışıyorsunuz. Ama bu coğrafyada etnik kimliklere ve mezheplere dayalı bir bölünme, ayrışma ve çatışma kan ve gözyaşı getiriyor. Bu coğrafyanın, Türk milletinin medeniyet anlayışına ihtiyacı olduğu gayet açık. İslamofobi adı altında İslam'ı cezalandırmak isteyen, İslam medeniyetini kendilerince dönüştürmek isteyen bir zihniyette karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. İslam'ı, İslam düşüncesini ve inancını terörle, şiddetle aynı kefeye koyan, İslamofobiyi destekleyen her türlü adımın da karşısında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve Peygamber Efendimiz'e hakaret eden karikatürlerden sonra İslamiyet'e, Peygamber Efendimiz'e hakaret eden bu videolar YouTube'da dolaşıyor. Bu değerlere hakaret edilmemesi gerektiğine ilişkin bir tavır ortaya konulması gerektiği açıktır. Bu bakımdan hükümetten YouTube'da yayınlanan ve hakaret içeren bu klipleri ve videolara erişimini engellemek için hukuki girişimlerde bulunmaya da davet ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin terörle mücadeleyle ilgili ortaya koyduğu milli stratejide 17 sayfalık raporda, milli stratejide 20 defa İslam ideolojisinden bahsedilmektedir. Sanki El-Kaide'nin uygulamaları bir İslam ideolojisiymiş gibi gösteren ABD'nin bu milli stratejisine maalesef Türkiye'de Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı eş başkan olmuştur. Milletin birlik ve bütünlüğünün ve millet egemenliğinin çok daha hassas olduğunu düşünüyorum. Yani millet egemenliği yerine silah egemenliğini ön plana getirenler, millet egemenliği korunması gereken bir değerdir. Silah egemenliği değil.
Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Terör örgütleri değil. O bakımdan bence korumamız gereken değerler bunlardır. Bu yönüyle değerlendirmek lazım. Bu hassas değerler incinmemelidir. Ne millet egemenliği ne siyasi partiler. İncinmemeli ve korunmalıdır. Zannederim terörün ve silahın egemenlikle ve siyasi partiyle hiçbir ilişkisi olamaz. Bu bakımdan bu konular milletin vicdanı yaralanmamalıdır. Milletin vicdanı daha hassastır. Bence bunu düşünmek lazım. Teşekkür ederiz arkadaşlar.